Büyük İskender'in halefleri veya varisleri bir dizi kanlı çatışma içerisinde Yunanistan'dan Hindistan'a uzanan geniş bir imparatorluk için savaştı. Büyük İskender'in haleflerinin çağı tarihin en kanlı sayfalarından biriydi. Birkaç tane hırslı general Helenistik dünyayı şekillendiren krallıkların yaratılmasına yol açan İskender'in imparatorluğunun bazı kısımlarını güvence altına almaya çalıştı. Bu bir entrika, ihanet ve kan dönemiydi. Büyük İskender milattan önce on bir Haziran üç yüz yirmi üç tarihinde Babil'de muhtemelen tifodan öldü. Son nefesini vermeden önce İskender'in generalleri ölümünden sonra imparatorluğun başına kimin geçeceğini sordular. İskender son nefesini verirken en güçlünüz diyerek hayata gözlerini yumdu. İskender antik dünyanın gördüğü en büyük imparatorluğu geride bıraktı. Bu geniş imparatorluk Adriyatik Denizi'nden Indus Nehri'ne kadar ve Libya'dan günümüz Tacikistan'ına kadar olan toprakları içeriyordu. Elbette İskender bu toprakları yeni fethetmişti ve bu imparatorluğun büyük bir kısmı sağlam bir şekilde güvence altına alınmadı. İskender'in ölümüyle ilgili temel sorun ani ve erken olmasıydı. Makedon general yönetimini pekiştirmek için yeterince zaman harcamamıştı. Sonuç olarak henüz onun yerine geçmeye hazır bir adam yoktu. Ani vefat etmesi imparatorluğun yakında şoka gireceği anlamına da geliyordu. üç yüz yirmi üç yılından iki yüz seksen bir yılına kadar Makedon generaller arasında bir dizi savaş yaşandı. Bu kanlı savaşlar aynı zamanda halef anlamına gelen Yunanca Diadokos kelimesinden gelen Halefler Savaşları olarak da adlandırılır. İskender öldüğünde generallerinin ve muhafızlarının en önemlileri imparatorluğun geleceğini tartışmak için bir araya geldi. Orada halefin ya İskender ve Roxana'nın henüz doğmamış çocuğu veya İskender'in kayınbiraderi üçüncü Filip olacağı kabul edildi. İmparatorluktaki güç dengesi kırılgandı. Herkes nihayet doğup dördüncü Alexander olarak adlandırılan oğlunun bir kukladan başka bir şey olmadığını anladı. Bu noktada imparatorluktaki en güçlü adam dördüncü Alexander yönetimi ele alacak yaşa gelene kadar imparatorluğun naibi olan Perdikkas'tı.
Perdikkas konumu dışında meşruiyet avantajından da yararlandı. Büyük İskender vefat etmeden hemen önce yüzüğünü Perdikkas'a vermiş ve onu imparatorluktan sorumlu ilan etmişti. Hiç kimse Perdikkas'tan açıkça şüphelenmese de herkes Perdikkas'tan şüpheleniyordu ve Perdikkas da herkesten şüpheleniyordu. Diğer birçok adam çeşitli idari sorumluluklar üstlendi. Ancak en dirençli olanlar Ptolemy, Antigonus, Antipater, Selevkos ve Lysimachus'tu. Milattan önce üç yüz yirmi bir yılında Perdikkas öldürüldüğünde güç dengesi değişti. Daha o yıldan önce Ptolemy Mısır'ı kendisi için almayı ve İskender'in cesedini kendi kontrolü altındaki İskenderiye'ye gizlice nakletmeyi başarmıştı. Bu şekilde Ptolemy imparatorluğun en zengin ve en prestijli bölgelerinden birini güvence altına aldı. Perdikkas'ın ölümünden sonra Halefler İmparatorluğu bölmek için milattan önce üç yüz yirmi bir yılında Triparadisus'ta toplandı. Bölünme haleflerin kendi emellerine sahip olduğunu ancak imparatorluğun hala dördüncü Alexander ve üçüncü Philip isimleri altında birleştiğini gösterdi. Triparadisus'tan sonra Antipater imparatorluğun naibi olarak Perdikkas'ın yerini aldı. Ancak milattan önce üç yüz on dokuz yılında seksen bir yaşında öldü. Sonraki on yıllar halefler arasında uzun ve kanlı bir çatışma dönemiydi. Milattan önce üç yüz yirmi ile üç yüz bir yılları arasındaki dönemin baskın figürü şüphesiz Antigonus'tu. Haleflerinin geri kalanı büyük bir Makedon İmparatorluğu hayalinden vazgeçerken Antigonus hala İskender'in fetihlerinin kendi adı altında birleşmiş kalabileceğine inanıyordu. Antigonus çok başarılı oldu ve milattan önce üç yüz yirmi ile üç yüz bir yılları arasında en büyük güç olmak için topraklarını büyütmeye devam etti. Hırslı halefler birer birer ortadan kaldırılırken Kasander milattan önce üç yüz on bir yılında dördüncü Alexander'ı öldürdü. İskender'in soyuna son darbeyi vurdu. Suikastten önce zamanın en büyük halefleri dört ayrı krallığın statükosunu tanıyan bir barış anlaşması imzalamıştı. Mısır'da Ptolemy, Asya'nın tamamında Antigonus, Avrupa'da Kasander yani Makedonya ve Teselya'da ve son olarak Trakya'da Lysimachus olacaktı. Selevkos anlaşmanın dışında bırakıldı ancak satraplığı olan Babil'i korudu.
üç yüz bir yılında Kasander, Lysimachus ve Selevkos'un müttefik kuvvetleri Antigonus ve oğlu Demetrius birinci Gonatas'a karşı Frigya'nın Ipsos bölgesinde savaştı. Savaş, Helenistik dünyanın geleceği için belirleyiciydi. Antigonus öldü ve oğlu Demetrius kaçtı. Lysimachus krallığını Küçük Asya'yı içerecek şekilde genişletti ve Ptolemy ülkesine Güney Suriye topraklarını ekledi. Haleflerin savaşlarının en büyük savaşı olan İpsos Savaşı'nın sonuçları muazzamdı. İmparatorluğun birliğine inanan son halef Antigonus ölmüştü. Dahası Ipsos, ayrı kaderleri takip edecek olan Avrupa ile Asya arasındaki nihai bölünmeyi ifade etti. Kasander milattan önce iki yüz doksan yedi yılında öldüğünde Demetrius Kasander'in topraklarını, özellikle de Makedonya'yı kendisi için almaya çalıştı. Ancak savaşı kaybetti ve milattan önce iki yüz seksen beş yılında Selevkos tarafından ele geçirildi. Lysimachus topraklarını büyütmeye devam etti. Bir zamanlar Trakya, Makedonya ve Küçük Asya'nın önemli bir bölümünden sorumluydu. Ancak aynı zamanda milattan önce iki yüz seksen bir yılında Korupedion Savaşı'nda Selevkos tarafından mağlup edildi ve öldürüldü. Bu savaştan sonra Selevkos, Lysimachus'un Asya topraklarını ele geçirdi ve Avrupa'yı istila edip anavatanı Makedonya'ya dönmeye hazırlandı. Sonra beklenmedik bir şekilde müttefiki Selevkos'la ittifak yapan Ptolemy'nin oğlu Ptolemy Keraunos tarafından öldürüldü. Antigonus'un torunu ve Demetrius'un oğlu Antigonus ikinci Gonatas, Selevkos ve Lysimachus'un ölümlerini izleyen anarşiden yararlandı ve milattan önce iki yüz yetmiş altı yılında Teselya ve Makedonya kralı olmayı başardı. Böylelikle Antigonus imparatorlukta kalan son tahsis edilmemiş bölgeyi güvence altına aldı. Bu halef savaşlarının sonuydu. Helenistik dünya önümüzdeki birkaç yüzyıl boyunca yaklaşan Roma'ya kadar kurulmuştu. Antigonitler Makedonya, Ptolemyler Mısır ve Selevkoslar Suriye, Mezopotamya ve İran'ı yönetecekti. Gördüğümüz gibi İskender'in ölümünden sonra ortaya çıkan hanedanlar Ptolemyler, Selevkoslar ve Antigonitlerdi. İlk ikisi İskender'in ordusunda görev yapan gerçek halefler tarafından kuruldu. Yalnızca Antigonitler, gerçek halefin torunu ikinci Antigonus Gonatas ve Antigonus birinci Monoftalmos tarafından kuruldu.
Ptolemy birinci Soter, Büyük İskender'in emrinde korumalarından biri ve en güvenilir danışmanlarından biri olarak hizmet etmişti. İskender'in Mısır'daki Sive Oasis çölünde bulunan kahini ziyaretinde Makedon kralına da eşlik etmişti. İskender'in ölümünden sonra Ptolemy, dördüncü Alexander ve üçüncü Filip'in yönetimi sırasında Mısır'ın satrapı oldu. Milattan önce üç yüz yirmi bir yılında Perdikkas, İskender'in cesedini Büyük General'in gömüleceği Makedonya'ya taşıyordu. Ancak Ptolemy herkesi kandırmayı başardı ve İskender'in cesedini çaldı ve onu önce Memphis'e sonra da İskenderiye'ye getirdi. Orada Ptolemy, İskender'in bir tanrı olarak ibadet edildiği lüks bir mezar inşa etti. Bu şekilde Ptolemy, İskender'in Firavun unvanına sahip önceki hükümdarı olduğu için Mısır üzerindeki egemenliği için meşruiyet sağladı. Haleflerin savaşlarında savaşan Ptolemy topraklarına Kıbrıs, Sirenayka ve Yahudiye'yi kattı. Ptolemy'nin çok çocuğu oldu. Sanatın ve edebiyatın büyük bir koruyucusu oldu. İskenderiye kütüphanesini ve müzesini yaptırdı ve şehri Helenizmin merkezi yaptı. Ptolemy milattan önce iki yüz seksen iki yılında seksen beş yaşında öldü. Son halefi Kleopatra öldüğünde ve krallık Roma tarafından ele geçirildiğinde milattan önce otuz yılına kadar hüküm sürecek bir çizgiye sahip olan istikrarlı bir krallık bırakıyordu. Selevkos Asya'yı fethederken İskender'in yanında savaşmış ve elit bir askeri birim olan Hipaspistai'nin komutanı olmak için yükselmişti. İskender'in ölümünden sonra Selevkos başlangıçta büyük bir güç pozisyonu elde edemedi. Bununla birlikte bir komutan oldu ve imparatorluğun en güçlü adamı Perdikkas'a yakın bir konumdaydı. Selevkos, Perdikkas suikastine katıldı ve bu hizmet için Babil satraplığı ile ödüllendirildi. Bir satrap olarak yerli halk yüzünden birçok sorunla karşılaştı. Ancak milattan önce üç yüz on altı yılına kadar şehirde bir düzen sağlamayı başardı. Bu tarihte Selevkos, Babil'i ziyaret eden Antigonus'un askerlerinden birini cezalandırdı. Selevkos bu eylemi gerçekleştirmek için izin istemediğinden Antigonus bir miktar para cezası istedi. Selevkos reddetti ve Mısır'a kaçtı.
Mısır'da Selevkos diğer halefleri en güçlü halef olan Antigonus'a karşı koordine edilmelerine yardım etti. Ve Ege Denizi'ndeki hakimiyet için devam eden savaşta Ptolemy komutası altında amiral olarak savaştı. Bir fırsat bularak adamları ile birlikte Babil'i geri aldı ve böylece Selevkos hanedanını kurdu. O andan itibaren üç yüz iki yılına kadar Selevkos topraklarını genişletmeye devam etti. Antigonus'un Ptolemy, Lysimachus ve Kassander'e karşı savaşlarından yararlandı ve imparatorluğun doğu kısmını Hindistan'a kadar kontrolü altına aldı. Milattan önce üç yüz on bir ve üç yüz dokuz yılları arasında Selevkos, Suriye'deki sınırını sağlamlaştıran sözde Babil Savaşı'nda Antigonus'a karşı savaştı. Daha sonra Maurya İmparatorluğu'na karşı savaşırken dikkatini doğuya odakladı. Bu çatışmanın sonunda beş yüz savaş fili kazandığını ve doğu sınırını sağlamlaştırdığını gördü. beş yüz fil milattan önce üç yüz bir yılında İpsos Savaşı'nda zararlı olduğunu kanıtladı. Antigonus'un ölümünden sonra Selevkos Asya'daki yerini sağlamlaştırdı. İpsos'tan sonraki yıllarda Selevkos egemenliğini sağlamlaştırdı ve uzun ömürlü bir hanedan kurdu. En önemlileri Suriye'de Seleucia Pieria, Laodikya, Asi Nehri üzerinde Antakya ve Apamea olmak üzere bir dizi şehir kurdu. Toplamda Seleucia adında dokuz, Antakya adında on altı ve Laodicea adında altı şehir kurdu. Selevkos, Lysimachus'u yendi ve son günlerini milattan önce iki yüz seksen bir yılında müttefiki Ptolemy Keranus tarafından öldürüldüğünde geçirmeyi umduğu Makedonya'yı işgal etmek üzereydi. Onun yerine oğlu birinci Antiochos geçti. Selevkos Krallığı Roma İmparatorluğu tarafından fethedilene kadar milattan önce altmış üç yılına kadar sürdü. Antigonus ikinci Filip'e hizmet etmiş ve Büyük İskender'in Ahameniş İmparatorluğu'nu fethinde yer almıştır. İskender deneyimine saygı duydu ve onu ordusunun büyük bir kısmının komutanı olarak atadı. Milattan önce üç yüz otuz üç yılındaki Büyük İsos Savaşı'ndan sonra Antigonus, Pers ordusunun kalıntılarıyla savaştı ve Frigya'yı korumak için İskender tarafından geride bırakıldı. İskender öldüğünde Antigonus Frigya üzerindeki etkisini sürdürdü ve Perdikkas'ın ölümünden sonra ve Antipater'in naipliği altında Asya'nın generali olana kadar etki alanını genişletmeye devam etti.
Sonraki yıllarda Antigonus, halefler arasında en hırslı ve en güçlü olduğunu kanıtladı. Babil'i Selevkos'tan aldı ve Asya, Ege ve Yunanistan üzerinde nüfuz için savaşmaya devam etti. Aynı zamanda oğlu Demetrius büyük bir general haline geliyordu. Antigonus, İskender'in imparatorluğunu aktif olarak yeniden birleştirmek isteyen tek kişiydi. Gücünün arttığını gören diğer Makedon generaller ona karşı bir koalisyon kurdu. Milattan önce üç yüz on dört yılında Kassander, Lysimachus, Ptolemy ve Selevkos Antigonus'a karşı hareket etti. Ardından gelen savaş kargaşalara neden oldu. Sonrasında Antigonus gücünün zirvesine ulaştığını ve aynı zamanda Selevkos'un bundan böyle Asya'nın doğu kısmını Babil'den Indus Nehri'ne kadar alacağını gördü. Milattan önce üç yüz on bir yılında Antigonus, Yunanistan, Küçük Asya, Suriye, Fenike ve Mezopotamya'nın büyük bir bölümünü kontrol etti. Bu dönemden sonra Antigonus kalan hanedanlara ve çoğu zaman aynı anda hepsine karşı savaşmaya devam etti. Halefler arasındaki savaş milattan önce üç yüz bir yılındaki İpsos Savaşı'na kadar devam etti. Orada Antigonus hayatını kaybetti ve milattan önce üç yüz iki yılında Rodos kuşatması sırasında kullandığı yeni kuşatma yöntemlerinden dolayı artık Poliorcetes olarak adlandırılan Demetrius kaçtı. Sonraki yıllarda Demetrius, Makedonya Krallığı'nı ancak birkaç yıl sonra Selevkos tarafından ele geçirilmek üzere fethetti. Sonunda Demetrius'un oğlu Antigonus ikinci Gonatas, Makedonya'yı Kassander'in oğlundan aldı ve bölgede Antigonid soyunun kalıcılığını sağladı. Antigonitler milattan önce yüz altmış sekiz yılındaki Romalıların gelişine kadar iktidarda kalacaktı. İmparatorluğun ilk naibi Perdikkas ve ikincisi Antipater'le başlayarak kendi hanedanını kurmayı ve soyunun kalıcılığını güvence altına almayı başaramayan halefler vardır. Perdikkas milattan önce üç yüz yirmi bir yılında suikaste kurban gitti. Ancak Antipater milattan önce üç yüz on dokuz yılında eceliyle öldü. Oğlu Kassander'i halefi olarak değil, Makedonya'yı kontrolüne alan ve üçüncü yüzyılın başlarına kadar bölgenin hakimiyeti için savaşmaya devam eden bir subay olan Polyperkon'u atadı.
Büyük İskender'in oğlu dördüncü Alexander, milattan önce üç yüz dokuz yılında on dört yaşındayken Kassander tarafından öldürüldü. Ancak ölümüne kadar dördüncü Alexander hiçbir zaman gerçek bir güç kullanmamasına rağmen İskender'in meşru varisi olarak kabul edildi. Üçüncü Philip Arrhidaeus, Büyük İskender'in kardeşiydi. Ancak yönetmesine asla izin vermeyen ciddi zihinsel sağlık sorunlarından muzdaripti. Philip başlangıçta dördüncü Alexander'a eş hükümdarı olacaktı. Büyük İskender'in babası ikinci Philip'in kızı Kina'nın kızı Eurydice'le evlendi. Eurydice son derece hırslıydı ve Philip'in gücünü genişletmeye çalıştı. Ancak milattan önce üç yüz on yedi yılında Philip ve Eurydice kendilerini Büyük İskender'in annesi Olimpiyas'a karşı bir savaşta buldular. Olimpiyas onları yakaladı, Philip'i öldürdü ve Eurydice'i intihara zorladı. Antipater'in oğlu Kassander, İskender'in karısı Roxana'yı ve tek halefi dördüncü Alexander'ın yanı sıra gayrimeşru oğlu Herakles'i öldürmekle ün salmıştı. Ayrıca İskender'in annesi Olimpiyas'ın da ölüm emrini verdi. Kassander esas olarak Yunanistan ve Makedonya Krallığı için savaşırken kraliyet iddiasını güçlendirmek için İskender'in kız kardeşi Selanik'le evlendi. Nihayetinde düşerek ölmesine kadar milattan önce üç yüz beş yılından iki yüz doksan yedi yılına kadar Makedonya kralı oldu. Çocukları Philip, Alexander ve Antipater aciz mirasçılar olduklarını kanıtladılar ve kısa süre sonra Antigonitlerin eline geçen babalarının krallığını sürdürmeyi başaramadılar. Kassander, Selanik ve Kassandria gibi önemli şehirler kurdu. Ayrıca İskender tarafından yerle bir edilen Tebes'i yeniden inşa etti. Lysimachus, İskender'in babası ikinci Filip'in çok iyi bir arkadaşıydı. Daha sonra Ahemeniş İmparatorluğu'na karşı yürüttüğü sefer sırasında İskender'in koruması oldu. Lisimakya şehrini kurdu. İskender'in ölümünden sonra Lysimachus Trakya'ya hükmetti. İpsos Savaşı'nın ardından Trakya, Küçük Asya'nın kuzey kısmı, Lidya, İonya ve Frigya'yı içeren topraklarını genişletti.
Hayatının sonuna doğru kendi oğlunun tahta geçmesini sağlamak isteyen üçüncü karısı ikinci Arsino, Lysimachus'un ilk oğlu Agatokles'i öldürmeye zorladı. Bu cinayet Lysimachus'un halkının isyan etmesine neden oldu. Selevkos milattan önce iki yüz seksen bir yılında Korupedium Savaşı'nda Lysimachus'u öldürdü. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.